Rüyada buzluk görmek kişinin hem sosyal hayatında hem de aile hayatında ilişkilerinin bozulacağına işaret eder. Bu rüya kişinin uzun zamandır arkadaş olduğu biriyle arasının bozulacağına, ufak tartışmaların giderek büyüyeceğine, rüya sahibinin geçmişte kendisine zararı dokunan birine kin beslediğine ve bu kişiden yakın zamanda intikam alacağına da delalet eder. Rüya sahibinin sinirlerine hakim olamayan, hoşgörü nedir bilmeyen bir karakteri olduğuna ve bu durumun sevdikleriyle arasını açtığına işaret eder. Bazılarına göre bu rüya kişinin pişman olacağı tartışmalara gireceğine ve zor zamanlar geçireceğine, sevdiklerini kaybedeceğine delalet eder. Rüyada buzluğa yemek koymak. Rüyada buzluğa yemek koymak, rüya sahibinin parasını dikkatle harcayan, son derece tasarruflu olan biri olduğuna işaret eder. Bazılarına göre bu rüya kişinin çok cimri olduğuna, mal ve mülk sahibi olmasına rağmen harcamalarında gereksiz dikkatli davrandığına ve bu durumun çevresindekiler tarafından alay konusu olacağına delalet eder. Bazı alimlere göre ise bu rüya bekar kimseler için kendisine uymayan, zıt karakterli biriyle zaman geçirmeye, evli kimseler için ise eşiyle tartışacağına ve evlilikte bazı tatsızlıkların yaşanacağına işaret eder. Rüyada buzluk satın almak. Rüyada buzluk satın almak kişinin dış görünüşüne aşırı dikkat eden, fazlaca özen gösteren biri olduğuna, aşırı harcamalar yaparak sonrasını düşünmediğine, tek derdinin başka kişilerin gözünde daha hoş görünmek olduğuna ancak bu durumun rüya sahibini maddi zarara sokacağına işaret eder.